Herkese merhaba değerli dostlar. Bu videoda sizlere asıl mülk sahibini anlatmaya çalışacağım. Şu an birilerinin sahip olduğu zenginlik ya da mala daha önce ne çok kişinin sahip olduğunu, ancak şu an hiçbirinden eser kalmadığını hiç düşündünüz mü? Dünya var olalı kaç medeniyet geldi geçti yeryüzünden? Ne çok şehir inşa edildi, ne ihtişamlı yapılar. Milattan önce inşa edilmiş dünyanın 7 harikası vardı hani? Keops piramidi dışında hangisi kaldı ayakta? Yok olup gitmedi mi her biri? Tıpkı zamanı geldiğinde şu anki 7 harikanın yok olacağı gibi. Krallar, imparatorlar, soylular, hanedanlar. Bir zamanlar İskender, Makedonya'dan Hindistan'a kadar topraklara hükmediyordu. Ya da İstanbul örneğin. Kaç uygarlığa beşiklik etti bunca zaman? Roma, Bizans, Osmanlı. Bir zamanlar dünya Topkapı Sarayı'ndan yönetilirdi. Şimdi insanlar tüm dünyadan gelip müze niyetine geziyorlar. Nerede o hükümdarlık, o ihtişam? Tüm dünyaya hükmedebilirsiniz. Ancak ölüme hükmedemedikten sonra mülk üzerindeki geçici hakimiyetiniz neye yarar? Sahilde gezerken gördüğümüz ve bazen keşke biz de böyle evlerde yaşasak dediğimiz yalılarda daha önce ne çok aile, ne çok insan yaşadı kim bilir. Yerlerine yenileri geldi. Tıpkı şu an yaşayanlardan sonra yenilerinin geleceği gibi. Yunus'un dediği gibi, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sen oyalan. Ölüm insana sahip olduğu canın kendisine ait olmadığını öğretir. Canının bile gerçek sahibi olmayan birinin maddi şeylerin sahibi olduğunu düşünmesi çok anlamsızdır. Sadece Allah'tır her şeyin gerçek hakimi. Mülk üzerinde irade ve kudret sahibi. Hem mal sahibi, hem mülk sahibi, hem ilk sahibi, hem tek varisi. İnsan ise hem geçici bir heves hem de sınırlı nefes sahibi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülk ve saltanatı dilediğine verir, mülk ve saltanatı dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini yüceltir, aziz edersin, dilediğini alçaltır, zelil kılarsın. İmkan, mal ve nimet senin elindedir. Sen her şeye kadirsin. Ali İmran 25. Ayet. Kefenin cebi yok. Sözünü çok duyarız.
Evet, çoğumuz bunu bilir ve tekrar ederiz. Peki kaçımız bunun farkında olarak yaşarız? Yani şöyle bir düşünelim. Geçici dünya hayatında öleceğini bilmesine rağmen hiç ölmeyecekmiş gibi hayat süren insan, sanki beraberinde uçak dolusu bavul götürecekmiş gibi hırslanmakta, doyumsuzluğa, bencillik ve cimriliğe kapılmaktadır. Maddi şeyler tıpkı manevi şeylerde olduğu gibi Allah'a gönülden bağlı samimi insanlara yakışmaktadır. Kimi insan zenginliği kendi namı, etrafını hava atmak, dilediği her şeye sahip olmak ve büyüklenmek için bir gereklilik olarak görür. Gerçek bir inanan için zenginlik, Allah yolunda yapılacak, hayırlı işlerde kullanılacak bir araçtır. Çünkü bu inançtaki bir kul kendisinin emanetçi, gerçek mülk sahibinin ise Allah olduğunu bilir. Bu yüzden anlamsız hırslara kapılıp maddenin esiri olmaz. Bir Müslümana yakışır şekilde davranır. İnsanları küçük görmez, aşağılamaz. Sahip olduklarını Allah yolunda kullanır. İhtiyaç sahipleriyle paylaşır. İşte sadece böyle olan kula para ve maddi şeylere sahip olmak yakışır. Bir uçakta yolculuk ettiğimizi hayal edelim. Pilot uçağın her an yere çakılma riskinin olduğunu, bu yüzden ağırlık adına ne varsa uçaktan atılması gerektiğini anons etmiş olsun. Herhalde işin ciddiyetini kavrayan herkesin bavullarının toptan atılmasına, hayatının kurtulması uğruna sahip olduğu tüm malın ve mülkün ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasına razı olacağı şüphesizdir. Peki sizce yaşantımızın bu manzaradan ne farkı var? Yani oturduğumuz yerde havada uçarken olduğumuzdan daha mı az ölümle karşı karşıyayız? Evet, genelde bu şekilde düşünmek doğaldır. Ancak yiyip içerken bir anda boğulup nefesimizin kesilmeyeceğinin ya da küçük bir damar tıkanıklığı ile kalbimizin yetersiz kalmayacağının garantisi nedir? Bir an nefessiz kaldığımızı düşünelim. Sizce bu durumdan kurtulup yine eskisi gibi rahat nefes alabilmek için sahip olduğumuz her şeyden vazgeçmez miydik? Sadece uçakta yere çakılma korkusu yaşadığımız ya da denizin üstünde azgın dalgalarla baş başa kaldığımız zaman mı Allah'a sığınıp şu dünya hayatının geçiciliğini hatırlayacağız? Büyük hükümdar Selahaddin Eyyubi dünyadan göçme zamanının geldiğini anlayınca Şeyhülislam'ı çağırır ve ona bir insan öldüğü zaman ne kadar kefen gerekir? 6 arşın hükümdarım. Bir mızrak ve bir kefen getirilmesini ister. Bir asker çağırıp bu kefeni mızrağa tak. Bağdat sokaklarında dolaş ve şöyle de: ey ahali, ülkeler, servetler sahibi Selahaddin Eyyubi yalancı dünyadan ebedi aleme şu kefenden başka servet götüremiyor. İbret alın.
Ölen kişi kim olursa olsun, ister bir devlet başkanı, zengin bir iş adamı ya da sıradan biri. Geride bırakır şanı, şöhreti, ünvanı, malı. Er kişi ya da hatun kişi niyetine kılınır namazı. Bir anlamı var mı geride bırakılan evlerin, arabaların, eşin, dostun, akrabanın, banka hesaplarının, altın stoklarının ya da borsadaki hisse senetlerinin? Ne bunların ne de benzerlerinin hiçbir değeri yoktur artık. İnsanın dünya hayatında yaşarken yaptığı kulluk vazifeleri, hayırlar ve ihlaslı davranışlar dışında beraberinde götürebileceği kendisine yarar sağlayacak bir güvencesi yoktur. Benim dediği canı ve hayatı aslında kendisinin değildir. Bunu ona verenindir. Artık benim dediğim mala da sahip değildir. Sıra varislerinindir. Doğumunda geldiği gibi bu dünyadan gidecektir. Gelirken bir şey getiremediği gibi giderken de bir şey götüremeyecektir. Ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık döndük mezara. Yunus Emre. Cimridir, doyumsuzdur insan. Ama şu gerçeği unutur her defasında. Fizyolojik ve biyolojik kapasitesi oldukça sınırlıdır aslında. Örneğin yemeklerle doldursa da bir masayı, midesinin alabileceğinden fazlasını yiyemez haliyle. Birden çok sahip olduğumuz hiçbir şeyi aynı anda kullanamaz. Birden fazla arabaya binemez aynı anda ya da birden fazla evde yaşayamaz. Evet, cebi yoktur kefenin ve insanın beraberinde götürdüğü tek şey amel defteridir. Şayet dünyadayken Allah'ın emirlerine uygun bir kul olarak yaşamışsa, o hayırların tek bir parçasını dünyanın bütün servetine değişmez. Gerçekte neyin anlamlı ve kazanılmaya değer olduğunu anlamıştır. Son olarak bir ayet mealiyle bitirmek istiyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sizden birine ölüm gelip de "Ey Rabbim, yakın bir süreye kadar beni geciktirsen de içtenliğimi belgelemek için bir şeyler vererek iyilik ve barış sevenlerden olsam" demesinden önce size rızık olarak verdiklerimizden dağıtın. Allah süresi gelmiş olan bir canı geriye asla bırakmaz. Ve Allah yapıp etmekte olduklarınızı çok iyi haber almaktadır. Münafıkun Suresi 10-11. ayetler. Herkese hayırlı bir ömür diliyorum. Allah'a emanet olun.